Merhaba sevgili öğrenciler, Sen Anlat Hocam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Gene sizlerin karşısına çok çok kaliteli bir soruyla çıktık arkadaşlar. Mayoz bölünme sorusu T Y T'de de gelebilir, A Y T'de de gelebilir abicim bu tarz sorular. Yani bunun bir tık daha zoru A Y T'de gelir. Yani bu tarz ve bunun birazcık daha kolayı da T Y T'nin vazgeçilmez soruları arasında olacaktır. Tamam mı abicim? Soruya geçmeden önce gene A Y T kampımızdan bahsedelim. Katılmak isteyen arkadaşlar Instagram'dan ulaşsın. Artık çok az bir yerimiz kaldı arkadaşlar. Şöyle üç kişilik dört kişilik yerimiz kaldı. Yani oraya da işte isteyen arkadaş varsa son bir buçuk ayını değerlendirmek, güzelce ders çalışmak isteyen arkadaş varsa e, vallahi on numara dersi çalıştıracağız yani, haberi olsun, tamam mı abicim? Şimdi soruya bakalım. Diyor ki mayoz ardışık iki bölünmeden oluşur. Bu bölünmelere sırasıyla mayoz bir ve mayoz iki deniyor. Evet, iki tane bölünmeden meydana geliyor. Aşağıdaki olaylardan hangisi mayoz bir ve mayoz iki bölünmelerinde ortak olarak gerçekleşir diyor. Hem mayoz birde hem mayoz ikide ortak olarak gerçekleşir diyor. Sitoplazmanın ikiye bölünmesi. Bak şimdi burada da sitoplazma ikiye bölünüyor. Burada da sitoplazma ikiye bölünüyor. Eyvallah. Yani mevzu şu. Bir tane hücre var. Önce iki tane hücre oluştu. Sitoplazma bölündü. Sonra her birinden ikişer tane hücre oluştu. Bak gördüğün gibi bir tane hücreden dört tane hücre meydana geldi ve iki defa sitoplazma bölünmesi. Doğru cevap Adana ama diğerlerine bakalım, tamam mı? Bir diğerlerine bakalım. Adana gibi duruyor. Homolog kromozomlar arasında parça değişimi. Bak buna ne diyorduk? Crossing over diyorduk. Bu dediğimiz olay profaz birde gerçekleşir. Yani mayoz birde gerçekleşir. Şurada, tamam mı? Şuradan bölünme meydana gelirken profaz birde iki tane kromozom önce yan yana geliyor. Sonra birbirlerine kiyazma adı verilen noktalardan değiyor. Olayın adı sinapsis. Sonra da değme noktalarında parça alışverişi oluyor. Buna da crossing over deniyor. Ve bu crossing over canlılardaki çeşitliliğin nedenlerinden bir tanesidir abicim. Homolog kromozomlar arasında parça değiş tokuşu mayoz birde olur, mayoz ikide olmaz. Homolog kromozomların birbirinden ayrılması mayoz birde olur, mayoz ikide olmaz. Tamam mı abicim? Kardeş kromatitlerin ayrılması mayoz ikide olur abicim. Bu mayoz ikide. Bir önceki videoda da bunu detaylı bir şekilde anlatmıştım. Mayoz birin yani anafaz birinde karşılıklı kutuplara çekilenler kromozomlarken mayoz ikinin anafaz ikisinde karşılıklı kutuplara çekilenler kromatitlerdir. İşte bize de onu söylüyor abicim. Homolog kromozomların bir araya gelerek tetratları oluşturması direkt olarak profaz birde meydana gelen bir olaydır. Mayoz birde gözlenir, mayoz ikide gözlenmez. Ama her ikisinde ortak olarak bulunabilecek tek yapı her ikisinde de sitoplazmanın e, ortadan ikiye bölünmesi, yani sitokinez dediğimiz olayın gerçekleşmesi karşımıza çıkıyor. Yani doğru cevabımız Adana'dır diyoruz abiciğim. Tamam, bak bu tarz soruları eğer çözemiyorsan, mayoz bölünmeyle alakalı sıkıntın varsa abicim direkt olarak benim mayoz bölünmeyle alakalı ilgili olan Videoma gidip izleyip bunu da kafana atabilirsin dedikten sonra konumuzu sorumuzu bitiriyoruz. Hadi bakalım bir başka soruda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.